Sayın Bakanım, Denizli Yüksek İhtisas Merkezi'nden saygılarımı sunuyorum. Bugün üç yüz kırk yedi Kur'an kursu, bir il müftülüğü, on dokuz ilçe müftülüğü ve içinde bulunmuş olduğumuz Dini Yüksek İhtisas Merkezi'nde e, toplam üç yüz altmış sekiz yerde yedi bin doksan iki kişiye çök, kapan, tutun eğitimi vereceğiz. Arz ederim.
Çalışmadığı belli. Fuat Bey, kafayı tutacaksın.
Sayın Valim arkaya gelecek.
Evet, şu anda devam ediyor. Devam ediyor herhalde.
Şimdi tahliye yapılıyor.
Evet, şimdi tahliyeye başlayabiliriz.
Evet, kalkıyoruz Sayın Valim. Sayın Valim.
Şevket.
Sayın Valim.